Herkese yeniden selamlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Tüm zamanların en çok işe yarayan bir küründen bahsedeceğim şimdi sizlere. Gerçekten zayıflamada inanılmaz etkili. Çünkü sizi tok tutarak, kan şekerinizi dengeleyerek, metabolizmanızı hızlandırarak, inanılmaz bir derecede size enerji vererek zayıflamanıza yardımcı olacak bir tarif.
Neredeyse çoğu kişi bunu denemiştir, yapmıştır. O yüzden videoyu bu sefer kısa tutuyorum, çok uzatmayacağım. Hemen sizler için yapımına geçeyim. Bunun için bir adet cezveye ihtiyacımız var. Normal bir cezve de kullanabilirsiniz. Ben şöyle elektrikli bir cezveye ilk olarak bir tatlı kaşığı kahvemi ekliyorum. Kahve biliyorsunuz ki metabolizmanızı hızlandırarak size enerji vererek aynı zamanda yağ yakım seviyenizi de yükselterek kilo vermenize yardımcı oluyor. Biliyorsunuz ki içerisinde kafein var ve bu bizim daha enerjik olmamızı sağlıyor. Ben özellikle sabahları kalktığımda bir fincan aç karnına kahve içiyorum ve bu şekilde daha sonra arkasından sporumu yapıyorum. İnanın hem sizi daha dinç yapıyor, bir anda o ayılmanızı da sağlayacak. Şöyle üzerine bir tatlı kaşığının ucuyla tarçın ekliyorum. Burada asıl görevi gören madde de tarçın arkadaşlar. Sizi tok tutacak, kan şekerinizi dengeleyecek. Biliyorsunuz ki şeker hastalarına tarçın önerirler genelde. Suyun içine atabilirsiniz ya da tarçını kendi başına kaynatıp suyunu içebilirsiniz. İnanılmaz derecede tok tutan bir özelliği var. O açlık krizlerini, ani yeme isteklerini önlüyor. Bunların önüne geçmiş oluyor. Kahvemi ekledim, tarçınımı ekledim ve suyumu ekledim. Daha sonra kahvemiz pişiyor. Fincanımı alıyorum. Eğer diyette açlık krizleri yaşıyorsanız, ani tatlı krizleri, bir anda gelen o tansiyon düşüklüğü, enerji düşüklüğü yaşıyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten tam da probleminize yönelik birebir bir tarif. Gün içerisinde aç karnına tüketebilirsiniz. İsterseniz gün içerisine yayabilirsiniz. Günde maksimum 2 fincan içmenizi öneriyorum. Ve bunu 15 gün boyunca devam ettirin. Daha sonra bir 10 gün ara verip tekrar 15 gün boyunca yapabilirsiniz. Bol su içmeyi, yediklerinize dikkat etmeyi unutmayın ve aşağıya mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.